Kırıkkale-Çorum yolunda kaza yapan belediye meclis üyesi hayatını kaybetti. Kırıkkale-Çorum D200 karayolunun 16. kilometresinde meydana gelen kazada Sivas Belediyesi Meclis Üyesi Abdullah Halit Mücahit'in kullandığı otomobil park halindeki tıra arkadan çarptı.
Tamam. Otomobile geçiyorum abi.
Kazada 33 yaşındaki belediye meclis üyesi olay yerinde hayatını kaybederken eşi Merve Kantaş Mücahit ise ağır yaralı olarak hastanede tedavi altına alındı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.